DMD hastalığı genetik geçişli bir rahatsızlık olduğu için hep şu soruluyor bize, akraba evliliği mi yaptınız diye, akraba mısınız eşinizle diye. Bizim eşimizle uzaktan yakından herhangi bir akrabalığımız yok. Ben aynı zamanda taşıyıcı bir anne değilim. Bunun için diyorum ki kimse benim başıma gelmez demesin. Duyarlı olalım, bu çocuklarımızı görelim. Ben bir anne olarak
Tabii Emre ve Emre gibi olan birçok çocuğumuz, yavrumuz vardır. Ama Emre bizim canımız, bizim mahallemizde yaşayan.
Evet. Siz daha yakından görüyorsunuz, yakından görüyorsunuz.
Evet. Ve tedaviye uygun, bu tedavi alması noktasında ilaca uygun bir kardeşimiz, yavrumuz. Bunun için öncelikle mahallemden başlamak istiyorum.
Evet.
Mahallemdeki bütün komşularıma sesleniyorum ve bu konuda bize destek olmalarını sağlıyorum.
Yani şu an umudumuz varken, umudu yitirmemek istiyoruz.
Hızlanması için.
Tek isteğimiz Pendik, Kaynarca, yani buranın evladı sahip çıkmasını istiyoruz.
Emre ne çiziyor biliyor musun abi? Dubai'de ilacını alınca kendini.